Zalimliği ve merhametsizliğiyle bilinen Monte Kristo Kontu gibi romanlarda ismi geçen Tepedelenli Ali Paşa'nın eşi için sarayında küçük bir kilise yaptırdığını biliyor muydunuz? Kadınlardan pek hoşlanmayan paşa, oğlu Muhtar'ın metresi olan Forsini'ye pahalı bir yüzük hediye ettiğini ve Forsini'nin bu yüzüğü bir kuyumcuya sattığını öğrenir. Nedeni bilinmez. Fakat Ali Paşa buna öfkelenir ve şehirde adı kötüye çıkan tüm kadınları toplatıp çuvallara koydurarak denize attırır. Sıra yüzüğü satın alan kuyumcuya gelmiştir. Onu ve ailesini katletmek ister. Bunun farkında olan kuyumcunun kızı Vasiliki paşanın karşısına çıkar ve yalvarmaya başlar. Paşa gördüğü güzellik karşısında şaşırır ve hayatında hiç yapmadığı bir şey yapar. Kuyumcu ve ailesini bağışlar. Gönlünü kaptıran paşa kızı ailesinden ister ve usulünce evlenir. Vasiliki'den Müslüman olmasını ister. Fakat Vasiliki inatçıdır. "Dinimden dönmem." der. Bunun üzerine paşa eşinin rahat bir şekilde dua edebilmesi için sarayına ufak bir kilise yaptırır.